Gece olmuş. Albay uyumak üzere. Dom dom da onun yanına yattı. Horul horul uyuyorlar. Ah, zili kim çalıyor bu saatte? İkisi birlikte kapıyı açmaya gidiyorlar. Bakalım kim gelmiş? Aa, koca köpek bu. Bizimkiler korktu. Hey, korkmayın çocuklar, benim. Bakın. Aa, bu minik köpek de kim? Bu benim kızım. Sizden bir süreliğine ona bakmanızı rica ediyorum. Burada çantası. Eh, eh, sana televizyonu açayım. Bakalım çantada neler var. Ah, hadi mama yapalım ona. Oh, neler oluyor? Ah, sesini kıs biraz. Herkes rahatsız olacak. Ah, işte minikler de uyandı. Oh, neler oluyor böyle? Lütfen televizyonun sesini kısar mısın? Kıs diyorum sana! Ver şu kumandayı, ver, ver, ver! Ver şunu, ver hadi, ver, ver! Oh, oh, oh! Zavallının canı acıdı. Sana şu kumandayı ver diyoruz. Ah, albayın da hakkından geldi ufaklık. Al bakalım biberonu. Ah, süt istemiyor. Kahve mi? Hayır, olmaz. Ah, bu çocuk gerçekten çok garip. Yine çok kızdı. Tamam tamam, hemen kahve yapayım da sussun. Fincan, su, biraz süt ve kahve. Al sana kahve. Nasıl da iştahla içiyor. Oh, ne oldu buna? İyice ayıldı. Artık uyumaz da. Hayır, atma, dur. Olamaz. Ah, yakaladık işte. Ha, bu da ne? Oh! Olamaz. Miniklerle birlikte ne yapıyor bu çocuk? Oh, vücut spreyi mi? Durun, kurcalamayın her şeyi. Yaptığınız şey çok tehlikeli. Koku bizimkilere kadar geldi. Oh, ne yaptınız siz? Oh, yapma, ona zarar vereceksin. Hayır. Oh, oh, oh. Kurtaracağım seni. Nerede bu çocuk? İşte burada. Durun, kesmeyin elbiseleri. Buraya gelin çabuk. Şimdi sizi yakalayacağım.
Buraya gelin. Botlara yapıştırıcı sürdü. Aa, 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 aa. <laughs> Ters giymişsin. <laughs> Çıkmıyor bunlar. Dur bakalım, ben şimdi halledeceğim. Olamaz. A, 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 o, a, a. Çekilin şuradan. A, o. Ah. Minikler çocuğa çok iyi bakıyorlar. Albay ve Dom Dom onu uyutmaya çalışıyorlar. Ama o bu durumdan pek memnun görünmüyor. Ha, aklına bir fikir geldi. Hey, ben tuvalete gitmeliyim. O da ne? Oh, ufaklık, orada mısın? Kapıyı aç. Aç, aç kapıyı. Oh, şimdi açacağız. A, a, aç şu kapıyı. A, oh, oh. Onları içeri tıktı. Aman dikkat! Dikkat edin! Oh! Aya kadar uçtular. Yine ne karıştırıyor bu ufaklık? Başlarına iş açacaklar. Yapmayın, onlarla oyun oynanmaz. Ah, bizimkiler nasıl da korktu. Hah, neyse ki ateş almadı. Ah, hayır, yapma ufaklık. Oh. <laughs> Hiçbiri çalışmadı. Ah, bu çok tehlikeli, hemen bırakın. <laughs> Oh, oh. Kaçamayacaksınız. Oh, oh, oh. Nihayet kurtuldular. Oh, yine mi? Oh, oh. Olamaz. Ah, ah. Bakın, gördünüz mü? Ne kadar zararlı bir şey yaptınız. Bu size ders olsun. Hadi uyu minik tatlı şey. Uyudu. Sessizce uzaklaşalım. Ha, hayır olamaz. Yapmayın bunu. Albay sesi Domdom'un çıkarttığını zannetti. İşte kavgaya başladılar bile. Olacak şey değil. Minikler çocuğu uyandırmak için gürültü yapıyor. Hah, uyandı işte. Mutlu musunuz? Sakin ol bakalım. Şimdi sana mama vereceğiz. Ama ben kek yemek istiyorum. Yine ne yapıyor bu? Hep tehlikeli işlerle uğraşıyor. Hem kendine hem de başkalarına zarar vereceksin. Sakın yapma bunu. Dur. Hayır, bizi dinlemiyor.
Aman sakın yiyip içmeyin onları albay. Dom dom. Ah, hayır, ben size yemeyin demiştim değil mi? Koca köpek uyuyor. Hah, zil çaldı. Bu saatte kim olabilir ki? Ne oldu? Çocuğunu getirdik. Koca köpeğin bile ödü patlıyor çocuğu görünce. Ah, baksanıza evi ne hale getirdi. Hayır, onu alamam. Size bol para veririm, yeter ki ona bakın. Ah, hayır, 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 hayır. E, biz para falan hiçbir şey istemiyoruz. Çocuğu al sen. Hatta üzerine biraz para bile verebiliriz sana. Of, hepsi birden ağlamaya başladı şimdi de. Ah, minikler çocuğu nereye götürüyor? Çabuk bırakın onu. Durun, kaçmayın. Ah, nasıl yani? Ah, ne kadar da uslular. Ha, bu da kim? Kim geldi dom dom? Ha, bu kimin bebeği? Dom dom, bu bebeği iki günlüğüne sana bırakabilir miyim? Sonra gelip alacağım. Ah, şuna bakın ne kadar da sevimli. E, ne yapsak acaba? Minikler de şaşkın. Bir plan yapmalı ama. Koca köpek kararlarını merakla bekliyor. Uzun uzun değerlendiriyorlar konuyu. Minikler olmaz dedi. Peki ya siz? Hayır dostum kalsın, biz müsait değiliz. Hey, bir dakika, eğer bebeğe bakarsanız size hediye alırım. Ha, öyleyse müsaitiz. Ah, dom dom bebeği kaptı. Onu sakın ağlatmayın, olur mu? Yoksa sizi mahvederim. Hadi görüşürüz. Korkudan tüyleri diken diken oldu hepsinin. Aman da minnoş bebek seni. Şurada bekle bakalım beni. Al bakalım sana bir sürü oyuncak. <laughs> Şunlara bak nasıl da oyun oynuyorlar. Ha, olamaz. Ne yaptın sen? Bütün oyuncakları parçalamış. Ha, hayır. Parçalamaya devam ediyor. Yapma diyorum sana. Bağırma çocuğa. Bu şekilde davranmamalısın dostum. Oh, tamam. <laughs> Gece olmuş. Hepsi mışıl mışıl uyuyorlar. Bebekçik horlamalarından rahatsız oluyor. Nasıl da gürültüyle horluyorlar. İşte sonunda uyandı.
Minikler uyandı. Zamansız uyanmak sinirlendirdi onları. Neden ağlıyor bu? Hemen bir çaresine bakmalıyız. Nasıl da ağlıyor zavallı bebek. Dom dom ve albay hiçbir şey yokmuş gibi uyumaya devam ediyorlar. <laughs> O emzik değil ki. Minik üzüldü bebekçi. Annesini özlemiş olmalı. Oh tatlı şey uyuyuverdi sonunda. Hadi gidip uyuyalım hemen. Bebek Domdom'un elini emzik sandı. Ha, şimdi yine uyanacak. Ve uyandı. Olamaz, nasıl da bağırarak ağlıyor. Minik uyandı sesten. Hemen gidip halletmeli. Hop! Al bakalım sevgili yumurcak. Aferin. Hallettim, merak etmeyin. Hop yatağa. Neler oluyor burada? Ah, bu da ne? Neden parmağımı emiyor bu? Al. Ah, parmağım çok acıyor. Ah, yine başladı. Albay, albay uyan lütfen, hey! Neler oluyor, ne var? Şu parmağımın haline bak, bütün gece emzik gibi kullanmış parmağımı. Acıkmış olmalı, doyurursak ağlamayı keser. Ben gidip süt getireyim. Ah, işte burada. Sütün kokusu miniklere kadar gitti. Ah, ah. Evet minik bebek. Al bakalım. Ah, olamaz. Olamaz. Sütü bebek yerine yanlışlıkla miniye verdi. Ve o da afiyetle içti hepsini. Ah, yine başladı. Albay tüm sütü bebeğin bitirdiğini sandı. Biraz daha getirmeli. Hmm, nasıl da içiyor. Minik yine geldi. Neden ağlıyor yine? Sütü bitirdin mi? Ne kadar obursun. Minik süt içmekten patlamak üzere. Kalan son sütü de götürüyorum. Umarım doyar. Hah, tatlı şey. Minik lütfen alma sütü. Yazık bebeğe, çok aç o. Senin ne işin var burada? Demek sütlerin hepsini sen içtin. Gel bakalım. Hı. Hop, işte oldu.
Hep birlikte markete gelmişler. Hadi bir şeyler alalım. <laughs> Bebek beğenmediklerini geri fırlatıyor. Bu ufaklığı zapt etmek gerçekten çok zor. Akıllı ol bakalım, sepete koyduklarımı sakın dışarı atma. Hah. Bu da kim? Oh, minikler yine geldi. Arabadan inmemen gerek. Miniklerin bir planı var anlaşılan. Bebek nereye kayboldu? Emekleyerek kaçtı galiba. Ya karşısına kötü biri çıkar ve ona zarar verirse onu hemen bulmalıyız. Aa, bebek nereye kayboldu? Sepette değil mi? Hemen arayalım. Uzağa gitmiş olamaz. Hayır, hayır, hayır. Sakın atlama. Aa, onu kurtarmalıyız. Dom dom dur, yapma. Hayır. Aa! Oh, bebeği yakaladı. Onun zarar görmesine engel olacak. Oh, başım ağrıyor. Ah, burası neresi böyle? Çok garip. Ha? Hayır. Hayır olamaz. Ha? Bebek nerede? Ha? Ha? Aa! Koca köpek! Bana hediye mi aldın? Al dom dom, bu senin. Bebeği kurtardığın için bunu sana hediye ediyorum. Ha, bu da ne böyle? Aa! Uyan dom dom, hadi uyan. Sen bir kahramansın dostum. Sen bir harikasın. Ufaklığı koruduğun için çok teşekkür ederiz dom dom. Ha. Bizimkinin uykusu geldi. Albayın da, miniklerin de. Bir tanesi rüya görmeye başlamış bile. Hmm, koca köpek. Ah, kim geldi acaba? Bakalım kim geldi? Ha? O da ne? İki tane bebek. Oh, hayır olamaz. Bu çok fazla. Oo.